Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Ee, bugün şey, bir iki çiçek yeri değişmesi ettim. Klivyanı getirdim güneşe. Anlamıyorum. Belki de bu bu türdü. Belki de açar da böyle başını yukarı kaldırmaz çiçeklerini. Belki de bu türdü. Biraz araştırma yaptım. Ee, söylediler ki bu fazla güneş almır, vitamin almır. Ama vitamini yeterince var yani. Biliyorum. Kendi toprağımı biliyorum. Kendi verdiklerimi biliyorum. Belki de güneşi fazla almır. Çünkü sabah güneşini alır o kadar. Ondan dolayı güneşe bıraktım. Bu da e, tohumlamış. Tohumundan da ekerim diye düşündüm ama bu tohumla hiç uğraşasım yok. Meraktan bıraktım. Belki de kesip çıkarmam gerek. Ki buna boşuna ve enerji sarf etmesin. Böyle klivyamı buraya bıraktım. Bu da yeni aldığım bir türdü. Farklı bir şeydi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hakikaten bayağı farklı bir şeydi. Zambak mı? E, orkide mi tam anlamadım. Bunu da ki nereye bırakayım bilmiyorum. Bunu böyle büyük geniş alan bir yere bırakmam gerek ki dolsun, taşsın, formasını alsın. Ama nereye bırakayım onu bilmiyorum işte. Ne yapayım onu bilmiyorum. Bakalım bir yer bulursamsa çiçeklerin elinden her yer çiçek maşallah. Ee, orkidamı, toprak orkidamı e, burada bıraktım. Bunu buraya böyle yer değişime getirdim. Sansevieryanı ve yeni ektiğim Sansevieryanı. Bu bir tür e, orkidanı buraya koydum. Ve bakın arkadaşlar. Sardunyalarımı, aa, neyse yiyipti yapraklarını. Yarın bunu Allah nasip ederse yarın bunun şey yapacağım. Şitilleyeceğim, ekeceğim yani. Şitillerini ekeceğim. Eğer nasip olursa. Bu da beyaz e, çınar yapraklı begonyamdı. Galiba tutuftu. İnşallah ki tutar. Çünkü çok güzeldi. Arkadaşlar bugün e, şeyden aldım. Bir arkadaşın çiçeklerini çektim. Ondan aldım. Bu beyazdı. Yok, yok, yok bu beyaz değil. Aa, çiçeğe düşüptü. Bu böyle sanki yanağına, yanağı kızarmış gibi bir tür var ya, dikenler, dikenler tacı. Bak ondandı. Böyüktü. Bu, bu beyazdı. Beyaz olandandı. Bu ikisi. Ama küçük ikisi de küçük çiçekler açanlardı. Bunu daha dünden bugüne ekmemişim. Gördüğünüz gibi. Ekeceğim ama ne zaman ekeceğim onu bilmiyorum. Bakalım. Hele belki de bunu buraya ekeceğim. Bakın bu, bunun içinde başka tür yaprak güzeli vardı. Kediler arkadaşlar, kediler bunun üstünde yattı. Soğuk havalarda bura künç diye geldiler. Burada uyudular. Hmm, dalından suya bıraktım. Köklenirse iyi olur. Bakalım ne olacak, nasıl olacak. <coughs> Yok Allah. Böyle. Bunları yarın ekeceğim artık. Dikenler taclarını. Bunlar bu ikisi beyazdı. Bu sarılı kırmızılı böyle bir şeydi. Bunu buraya ektim. Bunu da nereye ekim onu bilmedim. Bunu da şimdi bir yere ekerim.
Arkadaşlar bu da özel tür atlas çiçeği miydi? Dolu vurdu. Şimdi de benim ben dokundum, düştü yere. Köklenmiş ama buna baksanıza köklenmiş. Görüyor musunuz? Yarın artık bunlar, şimdi hiç ne yapamam. Akşam oldu. Çocuğa bakıyorum arkadaşlar ben daha, bakalım sonuç ne olacak. Ondan dolayı şimdi çocuklar gitti. Ben de dedim bir video çekeyim. Çiçeklerimi göresiniz, bu güzellerimi. Burada bir büyük bir dal kopmuştu kalemfir. Dalladım, ekeceğim isteyenlere verem diye. Böyle arkadaşlarım. Bunun da e, bu çiçeğini keseceğim keseceğim deyirəm. Daha bir türlü kesemedim. Ama keseceğim. Bütün enerjisini çiçeğe verdi. Çiçek de ne çiçek hiç ne sade. Hiç görünüş yok. Boşuna. Şimdi Allah nasip ederse şimdi keserim. Böyle arkadaşlar. Bunlar dedim bu güzellerimi de göstereyim. Ve bir çiçek bahçesi çekmişim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Yeni aldığım bir türde, farklı bir türde aldım. Dün aslında aslında baksan da aynı şeydi. Çünkü şu an ben bakıyorum da hiçbir fark görmedim. Halbuki bunu komşudan aldım. Ben benimkinden farklı diye aldım, getirdim, ektim. Bakın bundan biraz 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 açık tondu bakın. Bak bunu yeni bunu yeni ektim. Biraz açık tondu. Bunlar da yeni ektim. Bu da açık ton, bu da farklı tondu ama bununla bunun rengi farklı tonlardı. Allah'ım hiçbir anlamı yoktu ama zaten sadece bu çiçek aşkı bizi böyle yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz açık tondu. Ee, beyazımı buraya ektim. Köklensin. Mayıs ayında, Mayıs ayında bunların saksılarını değişeceğim. O zaman hepsini ayrı ayrı saksılara ekeceğim. Beyazlar da buraya ektim. Beyazı da buraya ektim. Beyazı da buraya ektim. Sonra bu iki tane bu farklı türdü. Bunu da buraya ektim. Bir tane beyaz. Gene bura, buraya da beyaz ektim. Böyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar eğer abone olursunuzsa hakikaten çok mutlu olurum. Çünkü abone sayım çok düşük. Ee, sahadım çok düşük. Abone, aboneler tam ücretsiz diye gönül rahatlıkla abone olabilirsiniz. Böyle. Yeni aldığımı da size göstereyim. Yeni güzelimdi bu benim. Yeni gözdem. Bu da böyle. Bu da farklıdı. Bunları çiçekler şeyle yaktım ama yine de olsun. Yine de olsun. Burada üç tür var. Ona bakın. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar bu. Böyle. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün de bir komşumun çiçeklerini çekeceğim.
Vallahi ya.
Malum bizde dolu vurdu.
Allah göstermesin.
Dolu vurduğu için böyle
Korktuk biz.
Ya.
O bir defa da oldu da gördük, korktuk.
hepsini paramparça olmuş.
Allah Allah korktuk.
Onda çözdü.
Dolu vurmuş hepsini.
Ya ya.
Hepsini maalesef.
Onda Türkiye'de mahvoldu insanlar.
Evet. Ya ya hepsi.
Ne ne var baba?
Bu da dev ahtapot çiçeği.
Ey daha korktuk depremi Allah'a. Allah korkusu Allah göstermesin.
Reyhan.
Kazasız belasız. Aklıma geldi de dedi çıngırak koyacağım sallansın.
Hazırladım.
Hani koydun hani?
Bu da e, şeyin ismini unuttum.
İçeri eve koyacağım yatak odasına.
Kalanço.
Yatır karınca olmaz.
Sallanır.
Bu da da milli var. Aa, milli.
Akşam konusu geçti.
Ne oldu de?
Ocak bir kuni.
Aa, çok güzel.
Çalsın deprem olursa sallansın da dursun.
Bundan bu renkten bende yok.
Evet.
Alacağım abladan.
Te sallansın olacak o olacak. Te çıkasın.
Vallahi olacak olacak.
Çok güzel.
Te çıkasın dışarı.
Maşallah.
Bak bak.
Bakın arkadaşlar.
Bak. Bak senin de ne?
Bak. Hı?
Çok vardı ama bilmem ne yaptılar.
Ne yaptılar kendileri?
Koyunlara koydular. Koyunlara koydular, ne
Aradı mı?
Hı?
yaptılar bilmem.
Aradı mı?
Aradı.
E.
Gökçen aradı. Ondan sonra
Süt ağacı
Sezdiler depremi
Selen aradı.
arkadaşlar.
onlar da. <laughs>
Görüyor musun süt ağacım ne kadar büyümüş?
Te sallansın kampanelli o bitecek.
Nereye bitecek?
Be yetiştirmem be.
Milliler.
E akşam oturun da İskender verirsen gider.
Ha.
Lamba başladı sallanmaya, koşturduk dışarı.
Arkadaşlar şu an tam Kıbrıslıların
Ete çıkalım ne bekleyecek bizi çıkalım dışarı.
Ha, te çıkalım dışarı.
e, bahçesini çekiyorum. Konuşmalarını duyuyorsunuz.
Vallahi. Bekleyecek bizi köyünümüz olursa haber verecek.
Bu da atlas çiçeği.
Ama olmaz.
Yeni ekmiş galiba abla.
Gene de gene de fena değil.
Ay çok güzel bu milli.
E biri koymuş galiba çıngırakla. Çaldı çıngırakla sesi depremdir kalktı
Bu da deve tabanı.
A- akşam kahvede hepsi dışarı çıktı.
götürdü.
Aşağıda da kahvede hep içeride.
E siz evdeydiniz.
Bir de o burada komşudaydık da. Sonay da vardı.
Evde.
Bakar lambalar gider gelir.
Ya ya.
Ne yapacağız? Bu çıkar. Tüm gece.
Milliler.
Üşümeyin bari.
Bu da kaktüs.
Üşüme.
Bu da milli.
Bir battaniye sarılacağım içine oturayım.
Ohana.
Bu da süt ağacı.
Bilin ne zaman olacak?
Ne işte, e yok oldu olacaktı da. Üç defa olur, olunca üç defa olur.
Bu da milliler.
Durur bir daha olur, bir daha olur, üç defa olur. Öyle de daha hafifiydi. Otururken ben evin orta yerinde dururdum.
Süt ağacı arkadaşlar.
Oraya karı kucaklara gittim de geldim. Gider gelirdi öyle. Sen
Ya.
Bu da ıtır çiçeği.
ben yedi yaşındaydım.
Gece çadırlara girdi.
Ben yedi yaşındaydım. Sen, sen vardı.
Bundan bende de var arkadaşlar.
Ya.
Benim
Ha, aradı Selen'le
Bu da şey, adı neydi
vardı,
şey Gökçe.
bunun?
Ender vardı.
Unuttum şu an.
Hem sen kaldı.
O telefonu açamam ben. Arasın evi.
Bu da var arkadaşlar.
E ben de yedi yaşındaydım, okula gidecektim. Daha olduydu.
Bendeki beyaz açandan. Burada her evde var demiyorlar bundan.
Araba değil sana.
Araba.
İsmini unuttum arkadaşlar. Siz bileceksiniz. Burada ağaç halindedir bunlar.
Uzaktan geldi, bu da savaştan geldi.
Böyle.
Ya Allah kimseyi
Süslere.
Belliydi.
bir daha kötü. Bir daha.